Pazar Koreli hocanın işte X bir televizyonda verdiği bir şey vardı, gösteri vardı. Reklama girmesin diye söylemiyorum derler. Ee, çok güzel onu tanıttı. Hapkido nasıl silah oldu? Gerçekten kullanabilirsiniz. Her şeyi, her şeyi silah olarak kullanabilirsiniz.
Yani Hapkido'nun mantığı bu.
Her şeyi silah olarak kullanabilirsiniz.
Elinizdeki her şeyi silah olarak kullanabilirsiniz.
Evet, okuyacağınız bir gazeteyi, dergiyi silah olarak kullanabilirsiniz. Sonra o yapılanma içerisinde çocuklarımızın hep bizim uzak doğu filmlerimizi seyrettiğimiz zaman işte nunchaku teknikleri vardır. Herkes aa nedir?
Hı, evet.
Daha önceki dönemlerde, seksenli dönemlerde, ihtilalden önceki dönemlerde e, nunchakular yasaklandı. İşte o onun kafasını kırdı, bu bunu kırdı ve kırıyor.
Ama insan kendi kafasını da kırabilir onunla.
Kesinlikle öyle. O dönemlerde mesela tekvando branşı bir kesintiye uğradı. seksenli dönemlerde kapatıldı salonlar.
Evet.
Bilinçsiz insanların elindeydi. Ruhsat yoktu, diploma yoktu. Böyle bir yapılanma vardı. Daha sonraki süreçler içerisinde spor kendini yeniledi. Hapkido içerisindeki yapılanmaya tekrar gidersek, e, Japonya'da kendo olarak geçen sistem Kore'de kumdo olarak geçer. Aynı kendo içerisinde geçen yapılanma teknikler, onun özel yarışma modelleri de var. Yani müsabakaları da var.
Hı hı.
Mükemmel bir şekilde çok keyifli çalışabiliyorlar.
Peki birbirleriyle şey, e, ters düşebiliyorlar mı?
Müsabakalarda
Mesela ben onun adına bunu diyorum, sen bu diyorsun falan. Aynı teknik aslında ama isimleri farklı. Hani Kore'de farklı, Japonya'da farklı.
yok. Yok, şimdi benim bildiğim kadarıyla, şu ana kadar bildiğim kadarıyla öyle bir yapılanma yok. Herkes kendi belki propaganda, milli propagandalarını da yapıyorlar. Kendi kültürlerini de yapıyorlar. Bu yapılan ve bağlam içerisinde de e, söylediğin soruyla da doğru orantılı. Bu Japonya'da bu şekilde çalışırken Kore'de bu şekilde çalışıyor. Belki hocalar da birbirlerine benzer. Kore'yi, Japonlar Kore'yi istila etmeye gittiklerinde oradaki hocaların birçoğu gidiyor. Orada da bir e, belki katliam oluyor. Belki bir soykırım oluyor. Hocalar dağlara gidiyor falan.
Ama aslında bunları şimdi şu, şu şekilde birbirleriyle karşı karşıya geliyorlar. Ringlerde geliyorlar.
Tabii ki.
Yani ben bu şekilde çalışıyorum, adına bu diyorum. Sen bu şekilde çalışıyorsun, adına da bu diyorum. Ama gel bakalım ringde gösterelim kendimizi diyorlar.
Hı hı.
Ve o şekilde belki, yani aslında o da çok güzel bir şey.
Gibi.
Yani rekabeti, e, herkes kendi doğrusunu bir şekilde öğretmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bana göre doğru bu deniyor. Ama ringde her şey ortaya çıkıyor.
Hı hı hı.
O çok güzel bir şey.
O, o sistemde söylediğiniz çok güzel yaklaşımınız var. O yaklaşımla beraber de e, Bruce Lee'nin o dönemlerdeki filmleri, işte çığlıkları, dikkatin dağıtma olguları, elin ve ayağın birbiriyle bütünleşme içerisindeki yapılanması, işte hani vurdu kurdu kültür kültürü var.
Hı hı. Hı hı.
Filmlerde yansıyan en büyük olgu da bu. Yani vurdu kırdı, kılıçla Vanki giriyor, sağdan soldan kırıyor, döküyor, parçalıyor, gidiyor. Ya bu film kardeşim. Bu kültür ehli insan.
Aslında filmler yanlış yani. Bize öğretilenler, filmde gördüklerimiz.
Ehli insanlar, özür dilerim, ehli insanlar bu sporun başında yoktu o zaman. Tanıtımlarını zaten kimse bilmiyordu. Yani belli olan branşlar neydi? X, X spor branşlarıydı. Futboldu, şuydu, buydu. Ama uzak doğu sporlarının gerçek manada bilen uzman kapasitesinde insanlar yoktu. Basınımız, medyamız bu konuyla sizin şu an ilgilendiğiniz gibi ilgilenmediler. Basında bir tane uzak doğu sporuyla ilgili bir şey çıkmaz. Her zaman bundan biz şikayet ederiz. Onlar da bilirler ama ya yapacağımız bir şey yok. İşte futbol, beklentiler, rantlar, rantiyer kavgalar, şunlar bunlar.
Hı hı.
Uzak doğu sporlarının gerçek kimliğinin, yani O gerçekten hani tekvando dediğimiz, hapkido dediğimiz, judo, aikido, bütün doğu sistemlerinin içerisindeki o saygı ve sevgi yolunu biraz araştırıp, biraz kendi kültüründe kendine yer edinmiş, açıp araştırmış kişiler onu biliyor, o zaman o sporu yapıyorlar.
Hı hı.
Ben bu işi spor olarak yapıyorum. Ben sporcularımı o şekilde yönlendiriyorum. Spor olarak yapın önce, sonra fiziksel, bireysel becerilerinize göre yapılanmalısınız. Yani hamurunuzu bir görelim. O hamura göre, becerinize göre yapılandıralım sizi.
Evet.
Yani akrobatik yukarıda çok iki tane havada burgu takla atıp da yere düşmeniz gerekmiyor yani.
Hı hı.
Yerde düşebileceğiniz egzersizler var. O şekilde e, sistem matematiği içerisinde e, omurganın, belin, kalçanın, bedenin farklı yönlerinin, demin Aikido'da söylediğiniz gibi zayıflıyorum, kilo veriyorum olgusu pek yoktur ama e, yapılan egzersizler sayesinde çok farklı jimnastik egzersizler olduğu için ki Taybo'da bu çok daha belirgin bir yapı içerisindedir.
Hı hı.
E, kişiler kilo verirler, form tutarlar, kaslarını sıklaştırırlar, bir kere pozitif olurlar.
Evet, evet.
En güzel olgu, pozitif olgu spordur. Bunu bizden çok daha bilgili, çok daha kültürlü profesörler, doktorlar açıklamalarını yapıyorlar. Sporla birlikte yapılabilmeli diyetler, bildiğiniz gibi.
Diyet. Hı hı.
Demin söylediğinizde bağlantılı olarak da e, Bruce Lee'nin araştırmaları, daha sonra o süreçten sonraki de e, sistemlerin eksiklikleri. Birinde ayak kullanıyor, birinde el kullanıyor, birisi ben iyiyim, birisi sen iyiyim ama topluma yansıyan değerler genellikle vurdu kırdı şiddet çok kötü.
Hı hı.
Yani orada bir spor ve altyapı çalışmalarıyla birlikte saygıyla, beyin gücüyle beraber teknik yapılanmaları sunmanız gerektiği, bunun aslında bir spor olduğu, dövüş sanatı ne kadar olsa dahi bunlar insanlara duyurulamadı.
Evet.
Vurdu, kırdı, tekme attı, vurdu, kırdı, bağırdı, çağırdı, kılıçla, kalkanla doğradı, biçti otuz kişiyi birden. Bir orduyu baştan başa Cüneyt Arkın modeli ki çok çok güzeldir. Aslında yeni bir film daha çevirmesi lazım Cüneyt Arkın'ın.
<chuckles> Ama sonraki dönemlerde de şeyler çıktı mesela, eee, işte küçük karateci. Yani orada hani Karate Kid falan çocukları özendirdi ve orada mesela hocasına olan saygısı.
Karate Kids. Hı hı. Çocukları özendirdi. Çok çok güzel. Hı hı.
Hocası işte şeyle, eee, <chuckles> öyle mi?
Miyagi Hoca vefat etti.
<chuckles> Allah rahmet eylesin. Ben çok seviyordum o filmleri. Hepsini de izlemişimdir. Mesela işte teknik öğretecek, ben öğrenmeye geldim diyor çocuk ama o diyor ki, eee, arabayı cilala.
Hı hı.
Aslında onun, eee, bir teknik olduğunu sonradan öğreniyor.
Cilala parlat.
İşte duvarı boya, çitleri boyatıyor falan.
Hı hı.
Eee, orada mesela o saygı, sevginin ne kadar önemli olduğunu gördük ve bir tarafta da sizin dediğiniz gibi sadece vurduya kırdıya şiddete dayalı, saygının içinde olmadığı şekilde sırf, eee, karşı tarafı yok etmek, düşman olarak görmek adına öğreten bir hoca, bir tarafta da saygıyla öğreten bir hoca ve iki öğrenci, sonuçta saygı olan taraf kazanıyor.
Hı hı hı.
Aslında bu filmler de sonradan çekildi ve insanlara, çocuklara belki biraz daha ön yargılarını, en azından bizim toplumumuzdaki ön yargı gibi, eee, bir şekilde onları ekarte etmeye çalıştı.
Evet. Çok çok güzel, evet.
Başarılı da oldu herhalde ki ben mesela hani görüntü olarak sanki ilgilenmiyormuş gibi görünsem de çok merak ettiğim şeylerdir bunlar.
Oldu. Çok çok güzel.
<chuckles> Bir de doğulu sistem dediniz, o isimlerle ilgili de şey yapacağım ama izninizle bir reklam arası verelim.
Estağfurullah, buyurun.
Evet, reklamlardan sonra Mehmet Bey'le olan gö-, e, pardon, Özcan Bey'le olan <chuckles> sohbetimize devam edeceğiz.